Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğitim Bilimleri kırk net videosunun ikinci videosu budur bu. Lütfen abone olmayı, like atmayı, nokta dahi olsa yorum bırakmayı unutmayın. Hemen konumuza geri dönelim. Bilmeniz gereken sekizinci önemli soru çıkan yer Erikson, Freud ve Piaget sorularıdır. Erikson der ki anal, oral, failik, latent ve genital dönemden oluşur insan dönemleri ve hiçbir şekilde bu dönemdeki bir ata geri dönüşü yoktur der. Piaget ise duyusal motor, işlem öncesi, somut işlemler ve soyut işlemler olarak dörde ayırır. Erikson ise psikososyal kuramıdır. Erikson ise Freud'dan farklı olarak evrelerde bir hata olur ise ileride düzeltilebilir der. Ve evrelerin her biri birbirini etkiler der. Bu etkileme olayına da epigenetik denir. Ee, ilk önce Freud'u anlatalım. Anal dönem, yani anüsten haz alma dönemi. Oral dönem, ağız yoluyla haz alma dönemi. Failik dönem, Elektra ve Oedipus'u muhakkak bilmeniz lazım. Elektra kız çocuklarının babaya aşık olması, Oedipus ise erkek çocukların anneye aşık olması. Latent dönemde ise artık cinsellik, haz olayları yoktur. Kızlar kız çocuklarıyla, erkekler erkek çocuklarıyla oyun oynarlar. Aynı zamanda ise e, kız ve erkek özellikleriyle e, kızlar yani kız gibi olmayı, erkekler de erkek gibi olmayı öğrenir. Genital dönemde ise artık ergenlik vardır. Gene haz geri gelir. Bu sefer de cinsellik olarak. Piaget ne demiştir? Piaget duyusal motor dönemi demiştir. Duyusal motor döneminde odaklanma yoktur. İşlem öncesi döneminde odaklanma başlar. Sadece bir şeye odaklanabilir. O da, bu odaklanma işleminden, yani odaktan uzaklaşma ile somut ve soyut işlemler başlar. İlk odaktan uzaklaştığı zaman somut işlemler dönemindedir çocuk. Ee, soyut olarak düşünemez, sadece somut olarak düşünebilir. Soyut işlemler döneminde ise artık iyice odaktan uzaklaşmıştır ve ölene kadar süren bir dönemdir. Artık soyut işlemleri kavrayabilir, anlayabilir ve düşünebilir. Bu tür soruları, yani Piaget ile alakalı tüm soruları sadece odaklanmaktan, odaktan uzaklaşmaktan düşünürseniz çözebilirsiniz. Daha detaylı olarak zaten videolarımda anlattım. Erikson'u anlatalım şimdi, psikososyal kuramını. Erikson'u tamamıyla yaşlara göre çözün. Yani çocuğun yaşı muhakkak belirtilir veya imha edilir. Mesela çocuk der ki, e, daha okuma yazma bilmiyor der. Siz o zaman ana sınıfı dönemini düşüneceksiniz. O zaman diyeceksiniz ki bu çocuk en fazla altı yaşına kadardır.
Temel güvene karşı güvensizlik yani sıfır bir yaşında olan bir olaydır. İhtiyaçları zamanında ve yeteri kadar karşılanmaması sonucu oluşur. Bağımsız yani özerklik dönemi ise bir üç yaşlar arasındadır. Tamamıyla fizikseldir. Ben yaparım. Çocuğun her şeyi yapabi-, yapmaya çalışmasıdır. Kendi kendine yemek yemeye çalışması dahi. Girişkenlik yani girişkenliğe karşı tutumunu desteklemezseniz suçluluk oluşur. Buna da girişkenliğe karşı suçluluk denir. üç ile altı yaş. Burada artık merak gidermek amacı vardır. O yüzden çocuklar durmadan bu ne, bu ne, bu ne soru diye sorarlar. Yetişkin gibi konuşabilirler artık çocuklar. Yani gramer cümleler kullanabilirler. Mesela önceden anne derdi her şeye. Susa-, su-, susadığı zaman da yemek ihtiyacı olduğu zaman da hep anne derdi. Ama artık bu dönemde artık yetişkin gibi konuşuyorlar. Susadım diyebiliyor çocuk. Çalışmaya karşı yani başarıya karşı aşağılık duygusu diğer bir dönem. altı ile on iki yaş arasındadır. Çocuk gelir size matematikten yetmiş aldım der. Siz neden yüz almadınız dersiniz mesela. Planlı, işbirlikli, işi başarmak önemlidir burada. Otorite artık aile değil öğretmendir. Bunları da bilin. Kimlik karmaşası ise on iki on sekiz yaş yani ergenlik dönemi gibi de düşünebilirsiniz. Burada çocuk ben kimim sorusuna yanıt arar. Kendini öğrenmek ister yani. Dokuzuncu olarak bilmeniz gereken Bloom'dur. Bloom sorularıdır. Bloom'da eğer bir yorumlama varsa, bir yorum yapıyorsa bu arkadaş kavrama basamağındadır. Eğer matematiksel hesaplar yapabiliyorsa, soruda yani matematiksel hesaplarla ilgili bir soru varsa karşınızda, bu çocuk uygulama basamağındadır. Saptama yani çıkarım yapabiliyorsa analiz yapabiliyor demektir ve çözüm yapabiliyordur. Bu da analiz ve çözüm basamağıdır. Tartışma bildiğiniz klasik tartışma. Kendi ölçütleri var artık. Bu da ölçüte göre tartışmayı yönlendirmek, bir yorum yapmaktır. Yani değerlendirme basamağıdır. Eğer çocuklar kendileri deney hazırlayabiliyorlar ise ve yeni bir şeyler üretebiliyorlarsa, soruda deney hazırlamak, problem çözmek, yeni bir şey yaratmak var ise sentez ve yaratma basamağındadır. Onuncu bilmeniz gereken düşünme becerileridir. Yaratıcı düşünme, mevcut bilgi ile yani sahip olduğu bilgi ile hayal gücünü kullanmasıdır. Yansıtıcı, yansıtıcı düşünme dediğimiz ise kendi kendine öz eleştiri yapabilmesidir. Eleştirel düşünme ise artık bir ölçüt oluşturur kendine göre. Bu ölçüte göre yorum yapar. E, bu ölçüte göre karşısındakini kınar veya başarılı bulur.
Analitik dediğimiz ise tamamıyla çözümleme yapmaktır analitik. Yani bu çocuk parçadan bütüne ulaşabiliyor mu? Tümden yani tüme varabiliyor mu? Veya tümden gelen bir bilgiyle parçaya ulaşabiliyor mu? Sorularda bunlara bakarız. Lateral düşünme dediğimiz ise tamamıyla sistemli düşünmedir. Farklı bakış açılarıyla düşünebilir lateral düşünme. Metabiliş ise bilimsel bir yolla zihninde düşünmesidir. Bilimsel yolları kullanarak. Kısa hesap metabilişte nesnel bilgiye ulaşmak vardır. Sebep-sonuç ilişkisi vardır ve objektif düşünmek vardır. Global dediğimiz ise haritalar ile bilgi yapılandırılmasıdır. Bütüncül düşünmedir. Soru nereden gelir derseniz globalden gelmez. Lateral metabiliş, analitik, eleştirel, yansıtıcı ve yaratıcı düşünmeden gelir. Özellikle yansıtıcı ve eleştireli herkes karıştırdığı için ilk önce bilmeniz gereken bunlardır. Öz eleştiri mi yapıyor yoksa kendi oluşturduğu ölçüte göre yorum mu yapıyor? on birinci olarak bilmeniz gereken kesinlikle sorulan meslek kuramları vardır. Bunu kendi videolarımda anlatmadım, burada anlatıyorum. Meslek kuramları personel model, Holland modeli, Roe modeli, süperbenlik ve Ginsberg modelleridir. Personel model diğer bir ismiyle özellik faktör modeli diye geçer. İnsandaki özellik ile o işi yapabilecek yetenek, e, mesela nasıl diyeyim? Kişinin özellikleri ile meslekleri eşleştirmektir bu. Bildiğiniz mesela Ankara'nın başkenti neresidir? Paris'in başkenti neresidir diye alt alta yazılır ya ilkokulda. Karşısına da der işte İngiltere, İtalya, Türkiye tarzı. Bunları eşleştirirsiniz oklarla. Bu da tamamıyla personel model böyledir. Kişilik özellikleriyle meslek gruplarını oklar ile ilişkilendirir. Holland ise personel, personel karşılık şöyle bir şey söylemiştir. Tamam, sen insandaki özellikleri meslek gruplarıyla eşleştiriyorsun da unuttum bir, bir şey var. Holland der ki her insanın kişilik özellikleri birden fazladır. Ve o meslek özellikleri de yani o mesleği icra edebilmek için gerekli özellikler de birden fazladır. O zaman insanların kişilik özelliklerini öğrenirsin. Meslekle ilgili gereken kişilik özelliklerini öğrenirsin. En fazla o mesleğe hangi kişilik özellikleri uygun olan insan var ise o mesleğe yönlendirirsinler. Sadece basit yani personele göre zaten tepki olarak söylemiştir Holland onu. Sadece bir özelliğe göre direkt eşleştirme yapamazsındır.
Kişinin beş özelliği eğer o mesleği yapabilmesi için minimum dört veya üçü uyuyorsa kişiyi öyle yönlendirir. Diğer bir model ise R O E'dir. R O E artık K P S S'de çok çıkmaya başladı. Çünkü R O E'nin önemli olan kısmı şudur. Aile çocuğun psikolojik ihtiyacını gideriyor mu, gidermiyor mu? Pa- direkt bir paragraf sorusudur R O E. Paragrafta uzun uzun bir şeyler anlatır. Fakat o paragrafta aramanız gereken şudur. Çocuğun psikolojik ihtiyacı ailesi tarafından giderilmiş mi, giderilmemiş mi? Eğer giderildiyse çocuk mesleğini kendisi seçiyor, giderilmediyse ailesi seçiyor. Ve mesleğinde mutsuz oluyor. Süper benlik kuramı vardır bir de. Süper benlik kuramı tamamıyla çevreyle ilişki yaşamaktır ve yaşam boyu sürer. Çevresinin tepkilerine göre meslek seçer. O tarzda soru gelir. Ginzberg ise araştırma, billurlaşma ve belirleme olarak üçe ayrılmıştır mesleği. Araştırma dediğimiz lisedeki öğrencinin artık kendi araştırmaları, öğretmenlerin yardımı sonucuyla kendi yeterliliklerini bilmesi ve iyi olabileceği, olabileceği, sevebileceği bir mesleği seçmesidir. Billurlaşma ise seçtiği meslekle ilgili üniversiteye gitmesi ve o eğitimi almasıdır. Belirleme ise artık eğitimini aldığı mesleği yapmasıdır. Yani lisede araştırır, üniversitede billurlaşır, mesleğini yaptığı, yapmaya başladığı ise belirleme olur. Lisede çocuk avukat olmak ister, gider hukuk fakültesini okur ve avukatlık mesleğini icra ettiği zaman Ginzberg'e göre tüm hepsini tamamlamış olur. Ve birey bunu tamamıyla kendisi yapıyor. E, meslek kuramlarından Personel, Holland, Rohe ve Ginzberg, hatta Ginzberg bile çoğu zaman çıkmaz da çıkabilecek dört kuram vardır. Sapır benlik genellikle çıkmaz. O Personel, Holland ve Rohe'yi K P S S çok sever. Bilmeniz gereken on üçüncü şey materyal tasarlama ve sınıf yönetimidir. Bunlar zaten videolarımda var. Burada anlatmayacağım. O videoları izlesiniz, tüm sorularını yaparsınız. Ee, ölçmeyi unutmuşum. Ölçmede R J X, P J X yani maddelerin güçlüğü mü, o maddeyi sorudan atıp atmayayım mı, onları bilmek zorundasınız. Çarpıklıkla ilgili yorum sorusu gelir. Çalışmak istemiyorsanız çalışmayın. Fakat Z T puanlarını bulmayı da bilin. Zaten videomda var. Çok basit bir sorudur. Mutlaka kaçırmayın.
Ölçmede diğer bir bilmeniz gereken mutlak ve bağıllardır. Mutlak ve bağıl ölçütü olarak mutlak ve bağıl değerlendirme olarak karşınıza çıkar. Mutlak dediğimizin örneğini vereyim hemen. Değerlendirme ve ölçütte direkt kullanın. Zaten değerlendirme ölçme işleminde ölçüte göre yapılır. O yüzden mutlak ve bağıllar ikisinde de aynı mantıktadır. Mutlak dediğim zaman bir e, dersten otuz puan alman mutlak bir şeydir. Fakat pardon bir dersten e, bir sınava girdin, otuz net yaptın. Bu mutlak bir ölçüttür. Buna göre de değerlendirme yaparsan, hani geçti veya kaldı dersen mutlak değer, değerlendirme yapar. Çünkü altmış soru vardır, sen onun otuz netini yapmışsındır. Bildiğin, eğer sen onu sıfır net yapsaydın, oradaki sıfır gerçekten yokluğu temsil edecekti. Bağıl değerlendirme nedir? Veya bağıl ölçüt nedir? Diye e, onu da açıklayalım. Bağıl ölçüt ise bağıl değerlendirmeyi de etkilediğinden dolayı bağıl değerlendirmedir. Buradaki ölçüt veya değerlendirme sabit değildir. Yani ilk ona gireni kurs vermeniz, ilk ona gireni üniversiteye almanız bağıldır. Kesinlik yoktur. Mutlak sıfır yoktur. O yüzden dolayı bağıl denir. Gene değişkenleri bilin. Aşağıya yazdım. Tekrardan araştırmayın diye. Normalde ölçmede aritmetik ortalama, standart sapma, medyan, range, mod ne olduğunu bilmeniz gerekmektedir. Yorum soruları için genellikle güvenilirlik ve geçerlilik sorulur. Onları da çalışmak isteyenler çalışsın. Veya bir soru için o kadar konu çalışamam diyenler çalışmasın. Ölçme ve ölçek türlerini bilin. Yani sabit mi, sistematik mi, zamana mı bağlı, orana mı bağlı, onlar. Onlar da basittir. Çalıştığınız zaman soru kaçırmazsınız. Benim videolarımda da var. Gene dediğim gibi uğraşmak istemeyenler için aşağıya yazdım. Aritmatik ortalama, işareti x üzeri şapkalıdır. Nasıl bulursunuz? Sınıfta alınan tüm puanları toplarsınız. Sonra kişi sayısına bölersiniz. Mod dediğimiz olan, e, mod dediğimiz olay ise tepe değerdir. Yani o sınavda alınabilen en yüksek puandır. Alınabilen en iyi başarıdır. Gördüğünüz gibi bir tane dalga çizmişim ve bir tane sivri noktası olduğu için tek modludur. Peki iki tane sivri olup arasında ise bir bağlantı olmadığı zaman ne oluyor? Bu sefer derim ki yayılımın iki modludur. İki tane sivri olup üçüncü çizimdeki gibi arasında bir bağıntı var ise, yani salınım yok ise buraya iki modlu diyemem. Modların yani en yüksek alınan puanların otuz ve kırk örneğini vermişim. Toplarım ikiye bölerim ve bu dağılımın modu otuz beş derim. Medyan dediğimiz olay ise ortancı demektir.
Yani üç kişi yan yana dizilir. Bunun medyanı, ortancısı ortadaki kişidir. Zaten tek sayılarda direkt ortada bulunur. Çift sayılarda ise örnekte verdiğim gibi on, yirmi, kırk, seksen, doksan gibi sağdan iki tanesini, soldan iki tanesini attım. kırk direkt ortadadır. Bu tek sayı olduğu için. Çift sayılı aşağıdaki örnekteki gibi olursa ne olur? Yani on, yirmi, kırk, seksen, doksan, yüz gibi. Sağdan iki tane attım, soldan iki tane attım. Ortada kırk ve seksenim kaldı. O zaman bu ikisini toplayıp ikiye böldüğüm zaman bu dizilimin medyanı yani ortancısı altmıştır derim. Standart sapma nedir? Standart sapmayı bulmak için ilk önce aritmetik ortalamayı bulmanız lazım. Yani aritmetik ortalama tüm puanların toplamı bölü kişi sayısını bulduktan sonra e, standart sapma S X diyeceksiniz. S X'i de kök içine alacaksınız. Ee, ilk verilen puan dağılımı, yani buradaki örneği açıklayayım direkt. dört ve altı vermişim. Burada direkt aritmetik ortalamasını beş bulmuşum. S X yani standart sapmasını da aritmetik ortalamasıyla verilen puanları çıkartıp karelerini topladıktan sonra bölüm işlemi burada önemli olan. Neye böleceğim? Burada böleceğiniz rakam aritma, e, verilen puanlar, yani dört ve altı iki tane puan verilmiştir. Onun eksi birine böleceğim. Eğer burada dört, altı, sekiz, on gibi dört tane puan verilmiş olsaydı bir tanesini çıkartacağım, bölü üç diyecektim. Aritmetik, e, standart sapma da bu kadar kolay bulunuyor. Oradaki kök e, bölme işleminde yok en altta. Sadece en üstün köküdür o. Onu da açıklayayım. Range dediğimiz ise tamamıyla dizi genişliğidir. Yani puan genişliğidir. Bunu da nasıl bulursunuz? O sınavda alınan en yüksek ile en düşük puanın arasındaki fark range'ı verir. En yüksek doksan, en düşük on alınsın. Aradaki seksen dediğimiz range değeridir. Yani bu dizinin genişliğidir. Diğer bir ismi dizi genişliği. Bu seksen dediğimiz ise on ile doksan arasını seksen parçaya bölmemdir benim. seksen parçaya bölebildiğim için zaten dizinin genişliği seksendir. Burada da güzel bir örnek verdim size. Yine bu tarzda soruları çözüp çözemediğiniz kısımda çözümlü soru bankaları çalışmanızı söyledim zaten. Oraya bakarsanız oradan da yakalayabileceğiniz sorular vardır. Nasıl çözüldüğünü. Ne çözüm, e, soru çözüm videoları da yüklenecek.
En sol tarafımızda puanlar var. Onun bir yanında frekans, onun bir yanında yığılmalı frekans var. Frekansımız dediğimiz o puanı kaç kişi aldığı demektir. Zaten frekansların toplamı size sınıf mevcudunu verir. Mesela kırk puanı iki kişi almış, elli puanı üç kişi almış, altmışı beş, yetmişi dört, sekseni bir kişi almış. Ben burada soruya göre mesela aritmetik ortalamayı bulmak ister. Mesela sınıfın e, başarılı mı, başarısız mı derste olduğunu aritmetik ortalamadan da bakabilirim. Ve soruları bularak bakabilirim. O yüzden aritmetik ortalamayla ve standart sapmayla çoğu için yorum yapabilirsiniz. Peki bunu nasıl bulacaksınız? kırk puan alan iki kişim var. Burada yani kırk puan alan iki kişi olduğundan dolayı kırk ile ikiyi çarparım, seksen puan derim. otuzda elliyi çarparım, yüz elli puan derim. Gene bu işlemleri yaparım. En son bulduğum bu puanları toplayıp sınıf mevcudu olan yani frekanslar toplamına böldüğüm zaman aritmetik ortalamayı bulmuş olurum. Standart sapmayı zaten aritmetik ortalamayı bulduktan sonra çok kolay oluyor. S X derim, kök içerisine alırım. Bu kırk ile yirmiyi çarpmıştım. seksen puanım vardı. seksen eksi aritmetik ortalamanın karesini alırım. Sonra da diğerlerini de aynı şekilde yapıp hepsini toplarım. Zaten çıkacak sonuç kök dışından çıkacak bir sonuç olacaktır. Ondan sonra bu sonucu ise kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen olarak beş tane puan verilmiş. Bunun bir eksiğine yani dörde bölerim ve standart sapmamı bulurum. Sorularda sizi biraz daha uğraştırmak için yığılmalı frekans verilir. Ki buradan frekansı bulun, sınıf mevcudunu bulun diye. Yığılmalı frekans nasıl bulunur? İlk önce onu bilmeniz lazım. Onu da direkt yazdım mesela. Frekans, ilk frekans direkt orta, e, yığılmalı frekansa yazılır. Sonra da ikinci frekans olan üçü iki ile toplarsınız. İkinci yığılmalı frekansınız beş olur. Sonra da beşi üçüncü frekans olan diğer beşte toplayıp yığılmalı üçüncü frekansınız on olur. Bu işlemi tersini yapabiliyor musunuz diye kontrol etmek ister Ö S Y M. O yüzden dolayı yığılmalı frekans da verebilir. İlk gördüğünüz zaman zaten iki, dört, beş tane puan vermiş ve bunun en yükseği seksendir. O zaman bu puan dağılımının modu seksendir derim. Yukarıdan iki, aşağıdan iki attığım zaman ise bunun e, medyanı altmıştır derim. Range'ını nasıl bulurum? En yüksek alınan puan ile en düşük alınan puanı çıkartırım. Bunun range'ı da kırktır derim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit kırk net almak eğitim bilimlerinden. Dediğim gibi paragrafından da beşini alırsınız, kırk beş net yaparsınız.
Çözümlü soru bankalarıyla kendinizi destekleyin. Sonra denemelerle de hızınızı arttırın. Çalışma, çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler.